Bu dersimizde hizalama sekmesi açıklanacaktır. Öncelikle çalışma alanımıza bir veri giriyoruz. Girmiş olduğumuz verinin genişliğini arttırıyor, yüksekliğini arttırıyoruz. Gördüğümüz üzere Önder Bilgisayar Kursu isimli yazı oluşturmuş olduğumuz hücrenin sol alt köşesinde bulunmaktadır. Hizalamada ilk seçenek üste hizala. Tıkladığımız zaman yazıyı üste alır. Yanındaki orta hizala tıkladığımız zaman dikey alanda ortaya hizalar. Alta hizalı seçeneği de oluşturmuş olduğumuz yazıyı alta hizalar. Oluşturmuş olduğumuz hücreyi biraz daha genişlettik. Şimdi Önder Bilgisayar Kursu isimli yazımız sol tarafta gözüküyor. Yani sola hizalı seçeneği aktiftir. Ortala dediğimiz zaman yazımız ortaya gelir. Sağ hizalı dediğimiz zaman metnimizi sağa alır. Sola doğru ok gösteren simge girintiyi azalt. Şu an yazımız sağda olduğu için girinti azaltmayacaktır. Metnimizi sola alıyoruz. Girintiyi azalt dediğimizde yazımız direkt soldadır. Sola doğru iteleme yapamayacaktır. Girintiyi arttır dediğimiz zaman yazımızı sağa doğru ilerletmektedir. Şimdi girintiyi azalt dediğimiz zaman yazımızı sola doğru alacaktır. A B şekli yani yönlendirme simgesine baktığımız zaman saat yönünde ters açı, saat yönünde açı, dikey metin. Dikey metini daha iyi görmek için bu şekilde hücremizi büyütüyoruz. Önder Bilgisayar Kursu'nun kursunu sildik. Biraz daha silelim. Önder Bilgi diyelim. Metnimiz dikey olarak yazılmış durumda. Tekrar hücremizi seçiyoruz. Metni yukarı döndür. Yani aşağıdan yukarı doğru metnimiz kayıyor. Metni aşağı döndür dediğimiz zaman yukarıdan aşağı doğru bizim metnimizi yazıyor. Hücre hizalamasını biçimlendir seçeneği ile metnimizin buradan biçimlendirili metnimizin buradan derece açısından değeri giriliyor. Tamam dedik. Şu an eksi kırk beş derece yönünde metnimiz hizalanmış biçimde. Bunu buradan sıfır alabiliriz. Ya da buradan kendimize de değer girebiliyoruz. kırk beş derece dedik. kırk beş derecelik bir açıyla metnimiz hizalanıyor. Metin hizalama yatay olarak sol taraftan, dikey olarak alttan başlıyor. Bunu orta dediğimiz zaman metnimizi ortalar. Üst dediğimiz zaman metnimizi üste alır. Yatay olarak soldaydı. Ortaya alalım. Tamam dedik.
İki yana yasla diyelim yatay olarak. Sol tarafı hizaladı. Çünkü metnimizin boyutu kısadır. Şimdi hücremizi küçültüyoruz. Ya da hücremizi tamamen silelim. Metnimizi tekrar yazıyoruz. Buraya da bir tane daha metin yazalım. Önder Bilgisayar Kursu Excel. Buraya baktığımız zaman C dört hücresi, buraya baktığımızda da D dört hücresi bulunmaktadır. Üst tarafı C üç ve D üç olmak üzere iki tane hücreden bulunmaktadır. Bu iki hücreyi seçtiğimiz zaman birleştir ve ortala seçeneği ile iki tane hücreyi birleştirir ve yazı yazmak istediğimiz zaman yazıyı seçili olan hücrenin direkt ortasına yazar. Diğer seçenek <clears throat> çapraz birleştir seçeneğidir. Şöyle yapalım. Diğer seçenek çapraz birleştir seçeneğidir. Onu da şöyle açıklayalım. Burada Excel, burada da dersi. İki tane hücremize verilerimizi yazdık. Excel ve dersi hücreleri birleştirmek istediğimiz zaman hücreleri seçiyoruz. Birleştir ve ortala dediğimiz zaman bize çıkan pencerede iki tane hücreyi birleştirmek istiyoruz. Fakat iki tane hücrede de veri olduğu için yalnızca en soldaki veriyi saklar. Yani Excel ve dersi verileri mevcut. Soldaki veri Excel, bu veri saklanacaktır. Tamam dediğimizde iki tane hücreyi birleştirdi. İki tane hücreyi birleştirdi. Sağdaki hücredeki veri yok oldu. Tekrar örneğimizi yapalım. Excel dersi Excel iki dersi iki. Bu iki satırın dört hücre seçtikten sonra birleştir ve ortala dediğimizde tekrardan bize en soldaki veriyi saklar dedi. Yani soldaki veri Excel idi. Excel iki de sildi. Sol en baştaki veriyi aldı. İşlemimi geri alıyorum. Tekrardan iki satırdaki dört hücre seçili. Çapraz birleştir dediğim zaman en soldaki veriyi saklayacak. Tamam dedim. Tekrardan veriyor. Tamam dedim. Bu sefer satır satır birleştirme işlemini yaptı ve soldaki veriyi sakladı. Sağdaki veriler yok oldu. Diğer seçenek hücreleri birleştir. Şimdi istiyoruz ki şuradaki iki tane hücre birleştirilmiş olsun. Yani burası tek bir hücre olsun. Seçiyorum. Hücreleri birleştir. Şu an iki tane hücre birleştirmiş oldu. Bunlara bir kenarlık verelim. Hepsine. Daha net görmemiz açısından hücreler gözüküyor. Şimdi biz bu birleştirdiğimiz hücreyi tekrardan hücreli. Şimdi bu birleştirdiğimiz hücreleri tekrardan eski haline getirmek istediğimiz zaman hücreleri seçiyoruz. Hücreleri çöz dediğimiz zaman tekrardan eski haline geri geliyor.